Merhabalar. Bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz 6. sınıflardan kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili. Şimdi sorumuzu bir problem olarak görüyoruz. Bu problem üzerinde konuşacağız ama ondan öncesinde kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum size. Örneğin elimizdeki kesirler 2'de 1 ve 8'de 3 olsun. Biz bu iki kesri toplamaya çalışalım. Kesirlerde toplama veya çıkarma işlemi yapmak istiyorsak önce paydalarının eşit olması gerekir. Biz payda eşitlemede geçen seneden öğrendiğimiz genişletmeyi ve sadeleştirmeyi kullanıyoruz. Genellikle de genişletme işimize yarıyor. Şimdi bakıyorum. Birinci kesrin paydası 2, ikinci kesrin paydası 8. Ben ikisinin ortak bir sayıya gelmesini istiyorum. Görüyorum ki 8 2'nin katı. O zaman yapmam gereken şey 2'de 1 kesrini genişleterek 8'e getirmek. Bunun için de altına minik bir 4 yazıyorum ve diyorum ki 4 ile genişletirsem eğer bunun paydası 8 olacak. Sağdaki kesirde herhangi bir işlem yapmadığım için hiçbir şey yazmama gerek yok. Devam ediyorum. Bakıyoruz ilk kesrimiz 8'de 4 oldu. İkinci kesrimiz de 8'de 3 olarak devam ediyor zaten. Toplama işlemi yapılırken kesirlerde deriz ki paydalar aynıysa payda aynen yapılır. Paylar doğrudan toplanır. 4 artı 3'ten 8'de 7 cevabını buluruz. Bir tane çıkarma işlemi yapalım. 6'da 5 kesrinden 12'de 7 kesrini çıkartalım. Bakıyorum paydalarına. 1'e 6, 1'e 12. Birbirinin katı olan sayılar olduğunu görüyorum. 6'yı 12 yapabilmek için 2 ile genişletmem gerekir. Yeni kesrimi yazıyorum o zaman. 12'de 10 oluyor. Eksi 12'de 7. Şu an kesirlerde çıkarma işlemi yapmak için uygun bir durumdayım. Paydam 12. Payım da 10'dan 7 çıkarsa 3 olduğunu buluyorum. 12'de 3 cevabını elde ediyorum. Kesirlerle işlem yaparken bulduğunuz sonucun en sade halinde olmasına dikkat edin lütfen. Görüyorum ki bu kesir 3 ile sadeleşebilir. O zaman derim ki cevabım 4'te 1'dir. 12'de 3 de yanlış bir cevap değil ama biz en sade halini bulup yazmayı tercih ederiz. Eğer elimizde bileşik kesir olsaydı onu da tam sayılı kesir çevirmeyi tercih ederdik. Gelelim sorumuza. Bir kitaplıktaki kitapların 24'te 11'i roman, 8'de 3'ü hikaye ve kalanı şiir kitaplarından oluşmaktadır. Buna göre şiir kitaplarının bu kitaplıktaki kitapların kaçta kaçı olduğunu bulunuz. Şimdi kitaplığın tamamı roman artı hikaye artı şiir kitaplarından oluşuyor. Ve ben bunu biliyorum ki bu kitaplığın tamamı yani bir tamı oluşturmaktadır. Ben romanların 24'te 11, hikayelerin 8'de 3'lük bir kısımda olduğunu görüyorum.
Bana şiiri bulmamı istiyor. O zaman yapmam gereken şey romanla hikayenin bu kitaplığın kaçta kaçını kapladığını bulmak, daha sonra da kitaplığın tamamından bunu çıkarmak. Hadi bakalım. 24'te 11 ile 8'de 3'ü toplarsam toplama işlemi yapmak için paydaların eşit olması gerekir. 24 ve 8 olarak görüyorum. İkinci kesrimi 3 ile genişletirsem her ikisinin paydasının da 24 olacağını bulmuş oluruz. Yani ikinci kesrimiz 24'te 9 halini alır. Cevabımız 24'te 20 olarak bulunur. Sadeleştirebiliriz. Hem pay hem payda 4 ile sadeleşir. 6'da 5'i bu kütüphanenin roman artı hikayelerden oluşmaktadır. Benden şiirleri bulmamı istiyor. Benim kitaplığım bir tamı temsil ettiği için tamamı bir tamdan 6'da 5'i çıkarmalıyım. Bir tamın altında şöyle gösterelim. Görünmeyen bir 1 var. Bütün tam sayıların altında görünmeyen bir 1 var zaten, biliyorsunuz bunu geçen seneden de. Paydamızı eşitlememiz lazım. İlk kesrimizi 6 ile genişletirsek 6'da 6 eksi 6'da 5 yapıp cevabımızı 6'da 1 olarak bulabiliriz. Yani kütüphanenin 6'da 1'i şiir kitaplarından oluşmaktadır deriz. Farkındaysanız ilk işlemin sonunda şurada bir sadeleştirme yaptık. Sadeleştirme yapmasaydık bakın ne olacaktı? Onu da buraya göstermek istiyorum. Kütüphanenin tamamından 24'te 20'yi çıkartacaktık. Yine paydamızı eşitleyecektik. Burayı 24 ile genişletecektik. Diyecektik ki, şu aşağıya yazacağım. 24'te 24'ten 24'te 20 çıkar ve cevabım 24'te 4 olarak bulunur. Yine sadeleştirme isteyecektim ben sizden. 4 ile sadeleştirdiğimizde cevabımızı yine 6'da 1 olarak bulacaktık. Yani sonuç her türlü aynı. Başta sadeleştirme yaptığımız için daha küçük sayılarla hareket ettik. Zaten sadeleştirmenin temel amacı bu. Daha küçük sayılarla hareket etmek. O yüzden soru içlerinde birden fazla işlem varsa ben onların arasında da sadeleştirme yapmanızı tavsiye ediyorum. Sonuç olarak da yine en sade halini bulmuş olmamız gerekiyor. Bu sorumuzun çözümü böyleydi. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yararlanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınıza bu videoyu gönderin. Sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.